Ben bu saatte buradayım. Gidip eğlenebilirim, işime gücüme bakabilirim. Bak 40 yıldan beri tatile gitmedim.
Evet hocam.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Sen her yaz gidiyorsun. Efendim tango mayonu yahut neyse artık. Ona benzer mayonu giyiyorsun. Denizde yüzüyorsun. Göllerde falan eğleniyorsun. En sıcak ayda bile ben buradayım.
Evet.
En soğuk zamanda da ben buradayım.
Maşallah. Evet. Her zaman.
Maşallah.
Grip nezle olsam da ben buradayım. 40 yıldan beri bir saat bile tatilim yok.
Maşallah.
Sen ne yapıyorsun? İşinde gücündesin, eğleniyorsun. Sen hiçbir şeyle ilgilenmiyorsun. Bak ben Darwinizmin dünyadan ve Türkiye'den kazanmasını sağladım. Vesile oldum.
Maşallah hocam.
Evet hocam. Maşallah. Allah razı olsun.
Bak Habertürk'ün falan bu kadar çırpınmasının nedeni o. Darwinizmin elden gitmesi.
Evet.
İngilizlerin devletinin darmadağın edilmesinde büyük emeğim geçtiği, ana kapı olduğumuz açık açık bütün dünyaca görüldü. Bak İngilizlerin devleti hop oturup hop kalkıyor. Ziyaretçilerin biri gidiyor, biri geliyor. Çünkü büyük bir felakete uğradılar. İngilizlerin devletine dehşetli bir yumruk indirildi. Bak devletin istihbaratçıları, yazarlar, çizerler, herkes İngilizlerin devletinden bahsediyor. Mahvoldular. Yani durumu da kurtaramıyorlar şu an. Ne yapacaklarını da şaşırdılar.
Maşallah.
Homoseksüellik aldı başını gidiyordu. Bak homoseksüelliğe karşı net tavır ve kesin tavır Kur'an'la, İslam'la yerine getirilince ve uygulanınca homoseksüel mantık tamamen geriledi.
Evet.
Tabii.
İngilizlerin devletinin mühim bir silahıydı bu. Bunu yapamıyorlar şu an. Rumi, Mevlevi sistemle insanları gizlice dinsizliğe çekmek istiyorlardı. Mevlana'nın bizim yolumuzda Müslümanlık yok dediği sözünü kullanarak İslam'ın aleyhine propaganda yapıyorlardı. Bunu da durdurduk.
Maşallah hocam.
Bunu da yapamıyorlar. Gençliğin büyük bölümü imanını kaybetmişti. İmanlarına dönmelerine, imanlarını kazanmalarına vesile olduk.
Evet hocam.
Coşkulu, imanlı, muazzam bir gençlik meydana geldi.
Maşallah.
Vesile olduk. Ve hükümetin ideolojik tabanını oluşturmuş olduk. Yani böyle bir ideolojik taban üstüne hükümet kuruldu. Böyle bir ideolojik taban olmasa hükümet hiçbir şey yapamaz.
Evet.
Solla da asla baş edemezdi. Sol düşünce fikri yapısıyla AK Parti'ye de ya sağ iktidara da nefes aldırmazdı.
PKK'ya karşı ılımlı bir üslup gelişmişti. Siz tamamen felsefesini yerle bir ettiniz PKK'nın. Gerçek niyetini ortaya koydunuz.
Tabii. Tabii masaya oturalım, işte lokantaya gidelim falan sözleri havalarda inliyordu.
Evet.
İşte adaya gidelim, işte Bahama'ya gidelim bilmem ne falan her şey oluyordu. Heyetler gidiyor, heyetler geliyordu. Türkiye'nin akıl daneleri dağıldı Türkiye'ye. Sayın Öcalan sözleri havalarda uçuşuyordu. Bülent Arınç hepsini serbest bıraktık diyordu. Hatta Öcalan'ı da serbest bırakmamız gerekir diyordu.
Yani 16 yıl yatmış yeter. Efendim onu bir yalıya bak, villaya bir yere alalım. Artık işine baksın kafasındaydı. Bunlara en şiddetli tavır alan, tavır gösteren ben oldum.
Tek kişi hocam. Evet inşallah.
Bizler olduk ve bizim peşimizden diğer insanlar geldiler.
Maşallah her zaman.
Tabii ki bu mantıkta olan diğer insanlar da vardı ama ana yönetim, ana kapı hep biz olduk.
Evet.